Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Buster oynuyoruz. Yanımda ISO da var. Bekleyin, şimdi onu göstereyim size. Dur, ekran fotosu aldım yanlışlıkla.
Evet.
Lan,
Dur. Şimdi sizlerle birlikte kutu açıyoruz.
bekle bekle, sus sus. Sus, bir daha başladı. Aa dur, video çekiyormuş zaten. Squad Buster'a geri girelim. Kanka kay biraz.
Evet.
İnsanlar geliyor.
Evet,
Arkadaşlar şimdi Squad Buster oynuyoruz. Oğlum bu adam. Heh, burada da bak.
Evet arkadaşlar, Optimus Prime çıkardık az önce.
Evet.
Siz görmediniz tabi.
Uygulamayı kullanırken. Bakın arkadaşlar, bu ISO bir kere göstereyim.
Hocam bu video bir de dışarıda çıkıyoruz. Hocam bir beğeni atın ya.
Arkadaşlar gözükmüyor. Boş verin ISO, bu 3. sınıfa gidiyor.
Evet.
Şimdi burada kutularımız var.
Evet arkadaşlar, şimdi sandığımızı açıyoruz.
Kutularımızı
Bakalım kim çıkacak. Evet. Arkadaşlar ne çıkıyor? Oo.
El Primo sıradan.
Sıradan El Primo çıkardık arkadaşlar.
El Primo'yu da bugün sabah çıkardım.